İlerideki kızıma ithafen yazdığım hayattan tek beklentim iyi olmam sadece. Ama iyilikten çok kibirlilik var maalesef. Hayatım hayallerime yenik düştü, izliyorum. Bir gün değil her günüm sizle geçsin istiyorum. Dolunay, canım kızım, senden tek isteğim. Dinleyicilerime de söylüyorum, asla bunu içmeyin. Sigara, alkol ve uyuşturucu demedi demeyin. Emin olun iyi bir tarafı yok, içmeyin. Bir gün sevdiğime de şarkı yapacağım. Ama maalesef yine beni kaygı basacak. İleride sahnemde saygı alacağım ve bu durum beni her zaman ayakta tutacak. Belki biraz pelteyim ama kalemim değil. Sen sadece beni dinle, alemi değil. Canım kızım, seni seviyorum, annen de dahil. Dahisin ama daha iyi de olursun, adil ol ve sakin ol. Hiçbir şeye hemen tepki gösterme. Bu konuda baban gibi olma. Belki söz vereceksin bazılarına, belki tutamayacaksın. Belki ayağın kayar ama ayakta duracaksın. Hiçbir şekilde seni sokak iti yapmayacağım. Emin ol, bana baktıkları gibi bakmayacağım sana. Çünkü sen benden daha özelsin ve ben pisliğin tekiyim. Sen annen gibi güzelsin.